Ahmet abi, tekrar hoş geldin.
Buyur hocam. Teşekkür ederim hocam.
Şimdi Ahmet abi, senin bacağınla ilgili bir serüvenin var.
Tabii.
Bir ağrıların vardı.
Tabii.
Bir ne zaman başladı, neyi vardı? Bana kısaca bir anlatsana.
Hocam yani 4 gün 5 gün içerisinde olan bir şeydi ama yani eskisi şimdi vardı hocam da o idareci oluyordu ama 4-5 gün içinde olan bir şey vardı.
Ama bunun eskisi vardır kesin.
Bu da biraz ağrılar vardı ama 2 saat sonra bu ayağım siyahlaştı.
Direkt.
Direktman siyahlaştı.
Parmakların ucu.
Evet.
Yoksa ayağının hepsi mi?
Ayağımın yarısı.
Yani şu ayağın olsun, şu ön taraf.
Ön kısım. Ön kısım. Ön kısım hocam. Ben de telefonumda şeyler de var yani.
Şu ön taraf siyahlaştı. Yok yok, gerek yok abi, konuşuyoruz. Ön taraf birden siyahlaştı. Ağrı arttı mı?
2 saat içinde. Tabii ağrı arttı. Ben eve geldim. Eve gelince çocuklara dedim ki ben akşam üzeri hani bir çalışmam var. Bir kendime göre bir ticari şeyim var. Eve geldim, dedim ki çocuklara. Dedim böyle böyle ben bu geceyi geçiremem çünkü ayağım çok ağrı var. Kemik ağrısı bu da bildiğim kadarıyla çünkü geçmişten de bir geçirdiğim bir şeyler olduğu için.
Uykun bile bozuluyor. Uyuyamıyorsun.
Uyku hocam hiç yok.
Oturamıyorsun.
İlk defa bugün 30 gün oldu. Bugün uyudum. Sayende.
Estağfurullah. Peki oturunca acıyor. Yatınca acıyor. Ne yapıyorsun? Mesela ne yapıyorsun?
Hocam dengen hiç yok. Kalkıyorsun ayrı bir dengeye sokuyorsun, ağrıya sokuyor sızı. Yatıyorsun ağrı bir sızı oluyor. Dönüyorsun ağrı bir sızı.
Ama bu arada ağrı kesici kullanıyorsun.
<clears throat> Ağrı kesici.
Hiç işe yaramıyor.
Müthiş. Şimdi hocam şuradan da anlatayım ben. Ben şimdi geldim evime. Evime gelince çocuklara dedim ki böyle böyle ben dedim bu geceyi geçiremem biliyorum yani. Kemik ağrısı oluştu. Ayağımı çıkarttım siyahlaşmış. Gittik hastaneye. İsmini söylemeyeceğim.
Tamam.
Oraya vardık. Maalesef orada yani doktor arkadaşlarımız baktı. Dediler ki senin kılcal damarların bitmiş, iflas etmiş. Biz bu ayağı kesmekten başka bir şey kurtarmaz. Ben de çıkıştım orada. Dedim hani bu 2-3 saatlik olan bir şey gerçekten hocam bu. 2-3 saatte olan bir şey. Dedim 2-3 saatte olan bir şey ölmez. Duyduğumuz kadarıyla hani 48 saat veya 24 saat hani sağlıkçılar daha iyi bilir. Denizde bile kayboluyor. Parmağı dikiyorlar değil mi hocam?
Aynen öyle.
Bana yani orada 2 saatlik şeyi bana dedi ki kesilecek. Senin kılcal damarlar bitmiş. Bunu da söyleyen orada bir hoca. Tabii ben çıkışınca dedi ki sana beyaz sayfa açarım. Açarsan açtım zaten biz çıktık hocam. Hocam bu arada benim kardeşim de sende tedavi gördü. İsmini verebilirim.
Tabii verebilir.
Celalettin Özçelik. Onun parmağı 3,5 yıldır artık geze geze doktor geze geze simsiyah olmuştu. Yani ağrısız zaten onda da durmuyordu.
Tabii o sende tedavi gördü. Biz sadece o rahatladı hocam.
Şu anda rahatladı mı o?
Gayet o senin yapmış olduğun parmaktaki o siyahlıktan ufak bir nokta kalmış.
Tamam. Sen biliyorum biliyorum.
Ana damar yok onda, sıfır. Bitik, ana damar bitik.
Sen de onu bildiğin için bize gelmek istedin.
Tabii hocam ben şimdi orada kalkıp dedim ki böyle böyle hani bir görüşelim edelim, biz buradan çıkalım. Bizim dedim burada kesecekler bunları. Böyle oldu. Biz oradan tabii sağ olsun çocuklarım görüştü sizlerle, sonra ben görüştüm. Biz sen dedim sen bizim hastasın, biz geldik.
Sana ne yaptık ilk?
Tedavimizi yaptın hocam. Hocam ben
Önce girip anjiyoyla damarını açtık.
ana damarları açtınız. Ama bana hocam niye orada o hastanede ismini vermiyorum.
Ana damarını açtık.
Niye demediler senin damarlar tıkalı, bu damarlar aşağıları tıkanmış diye. Söylemediler. Senin dediler direkt ayak kesilecek.
Abi herkes iyi niyetli, kendini tecrübesine göre konuşuyor. Biz bu konuda daha tecrübeliyiz o. Yoksa o da iyi niyetli yani o da kesme derdinde değil ama o da seni kurtarmak için öyle diyor.
Hocam tamam da bu ders görmedi mi? Ben şimdi araba kullanıyorum hocam. Arabanın pompasını bilmezsem, frenini bilmezsem kaza yaparım.
Ama <laughs> ya onu hakikaten hastalar diyor yani hepiniz aynı diplomayı almıyor musunuz diye.
He.
Ama bazıları biraz daha ilgileniyor yani öyle düşün. Daha yoğun ilgileniyor, tecrübesi var.
Ya şimdi hocam ben pazarlamacıyım. Kendimi geliştiremezsem bugün 3-5 bin metre olan yerlere mal satıyorum. Eğer ben oraya kendimi geliştiremeyerek bir ticaret yapıyorsam, pazarlama yapıyorsam ben o malı satamam oraya. Bu sefer de işi bırakırım. Bu sefer de ne olur? Hayatım rezilliğe gider.
Abi bütün doktorlarımız iyi. Doktorlara negatif bir şey demiyoruz. Şimdi biz damarını açmak için anjiyoda bir 45 dakika, bir saat, 1,5 saat işlemler yaptık.
Tabii.
Heh. Ondan sonra bir gece yattın. Bir miktar rahatladın.
Tabii rahatladım.
Ama o gece biraz daha rahatladın. Sonra sana özel ilaçlar verdik.
Tabii tabii. Tabii.
Ondan sonra seni bir miktar dinlendirdik.
Tabii.
Sonra burada seni tekrar bir tedaviye aldık.
Tabii.
Kılcal damar tedavileri.
Tabii.
Şu anda nasılsın abi?
Ayağımı gösterebilirim hocam.
Ayağın yerinde duruyor, parmaklar yerinde duruyor.
Ayağım yerinde duruyor. Rengi geldi. Çocuklarım mutlu, sevinçli.
Bacak ısındı.
Bacak ısındı. Hani sızımda gerçekten bugün 30. gün oldu. Tam 30 gün oldu değil mi? Bugün hocam saat 2'de yattım, sabah 8'de uyandım.
İyi. Allah bozmasın. Şimdi abi burada benim vermek istediğim mesaj şu. Şimdi tabii kesmek de bir tedavi şekli ama biraz erken gelmek lazım doktora. Anlatabildim mi? Ha sen haklısın. 2 saatlik olay. Sen erken gittin zaten. Ama hiç bu işte ilgilenmeyip böyle işler bozulduktan sonra doktora gidince doktor da zorlanıyor. O yüzden bacağın ağrıdı. Ve en çok uyarı şudur. O uyarıyı da yapayım izleyen arkadaşlarımıza. Yürüyorsun. Yürürken bacağın şurası ağrıyorsa ve dinlenince geçiyorsa işte o bacakta damar tıkanıklığı olabilir. O sırada hemen doktora gitmeniz gerekir. Yani böyle işler çok ilerledikten sonra gidersen sıkıntı olur.
Hocam şimdi siz, bak ben bunu biliyorum, bu 4, benim bu bacağım tıkandı. Tıkandı ama idare ediyordum. 10-15-20 adım Yürüyordum, tıkanıyordu, dinleniyordum gene. Ama ikinci bir tıkanma yaptı. İkinci tıkanmayı da ben dedim çocuklara, dedim ki ayağım, bacağım ikinci tıkanmayı yaptı. Ama ben düşünemedim parmaklara ineceğini.
Neden?
Yoksa ben hemen anjim olurdum.
Bir de abi hiçbir zaman, şimdi izliyorlar bizi, idare etmeyeceğim.
Evet.
Damar işini idare etme yok.
Etmeyeceksin. Kesinlikle.
Doktora gideceğim.
Kesinlikle.
Ha, ya illa bize gel diye söylemiyorum.
Yok hocam, yok.
Herkes en yakınındaki doktora gidecek, damar doktoruna diyecek kardeşim böyle bir sıkıntım var. Damar işinde idare etmek çok çok yanlış.
Evet. Yok. Yanlış, çok yanlış. Çok yanlış hocam.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Geçmiş olsun diliyorum Ahmet abi.
Sağ ol, Allah razı olsun ama sen gerçekten var ya, tanıdığım, benim yaşım 62. Tanıdığım kişiler ve doktorlar üzerinde, ben diğer doktorlarımız da güzel bir insanlar ama tabii ki senden bir önceki doktor bana beyaz sayfa açarım dedi. Dedim sen 2 saatte benim ayağımı kesmeye kalktın. Bu olacak iş mi dedim. Bir düşünmemiz lazım, bir eleştirmemiz lazım. Hani ben de ticaret yapayım, ben de benim kendimin doktoruyum, ticaretimin doktoruyum. Doğru mu hocam?
Doğru.
Sen bana beyaz açarsan aç dedim, ben beyaz sayfa.
Beyaz sayfa ne demek abi?
Hastaneden atıyorlarmış beni.
He.
Ben karşı geliyormuşum ya. Ben eleştiriyorum hocam, kesilmez. Hani 2 saatte bir ayak, 3 saatte kesilmez. Böyle bir şey. İşte ben cevap verdiğim için ters cevaplar vermek zorundaydım. Buraya gelemezdim çünkü. Ben orada işim bitecekti. Ve şimdi ben yatakta mağdur olacaktım.
Tamam Ahmet abi.
Allah korusun. Hocam sayende çok çok teşekkür ederim.
Peki sana şimdi ben ne önerdim? Yürüyüş yapıyorsun.
Yürüyüş
Bu işin en ideali yürüyüş. Günde 12-13 bardak kesin suyunu içiyor. Kesin.
içiyorum hocam.
Yürüyüş yapıyor. Yürürken bacağı ağrıyabilir.